Ertelemenin adı yaşamak. Her sabah gözlerini açtığında yeni bir gün başlamaz aslında. Sadece daha önce başlayıp henüz bitmemiş olan bir mücadelenin devamı gelir önüne. Uyanmak bir zafer değildir. Aksine başka bir hayatta kalma provasının sessiz işaretidir. Çünkü dünya seni beklemez, seni sevmez, seni umursamaz. Onun kuralları basit ama zalimdir. Ayakta kal ya da yok ol. Adımlarını temkinle atarsın. Bir kaldırıma bastığında kafanda bin hesap döner, olur da freni patlamış bir aracın altında ezilmemek için. Metroda bir yabancının yüzüne boş boş bakmamaya çalışırsın. Zira kimin ne zaman içindeki canavarı dışarı salacağını asla bilemezsin. Ve yediklerin, onlar bile birer savaş stratejisidir artık. Bir dilim ekmeğe uzanırken düşünürsün, bu sana daha fazla ömür mü verir yoksa damarlarında yavaş yavaş örülmüş bir sona mı sürükler? Spor yaparsın, su içersin, vitamin alırsın. Tüm bunlar ölümle arandaki mesafeye birkaç adım daha ekleyebilmek içindir. Oysa bilirsin bu sadece geciktirmedir. Ölüm ne yaptığını izler. Acele etmez, sabırlıdır. Seni sana bırakarak bekler. Hayat dediğin şey aslında ölüme doğru yürüyen bir gölgenin hikayesidir. Ve sen her yeni günde bu gölgeyi biraz daha uzatmaya çalışırsın. Ne yaparsan yap kaçınılmaz olana doğru sürüklenirsin. Yaşamak çoğu zaman ölümle yapılan sessiz bir anlaşmadır. Bugün değil, daha değil.